Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatacağım konu biraz bilgi amaçlı olacak. Hatta videonun çıkış yolunu da söyleyeyim. Bir iddiaya girmemiz sonucu oluşan bir video diyebilirim. Şöyle, B sınıfı ehliyet hangi araçları kullanır? Yani bizim iddiamız şuydu. B sınıfı ehliyeti olanlar minibüs kullanır mı? Ben kullanır diyenlerdenim. Lakin videonun da bunu bahsedeceğim. B sınıfı ehliyeti olanlar e, artık minibüs kullanamıyormuş arkadaşlar. iki bin on altı yılına kadar B sınıfı ehliyetler çok sayıda aracı kullanıyormuş. Lakin önceden sekiz olan ehliyet sınıfı iki bin on altıdan sonra on sekiz farklı sınıfa bölünmüş. Mesela B sınıfı B, B bir, B E olarak üç farklı şekle bürünmüş. Şimdi B sınıfı ehliyetiniz varsa hangi araçları kullanırsınız? Otomobil kullanırsınız, kamyonet kullanırsınız. Önceden minibüs de kullanabiliyorduk. Lakin e, artık minibüs kullanılamıyor. Eğer ki minibüs kullanmak istiyorsanız ehliyetinize D bir ekini almanız gerekmekte. Yani tekrardan kursa gidip ben D bir sınıfı ehliyet, yani ehliyetime D biri de ekletmek istiyorum diye başvuru yapmanız gerekmekte. Ee, ücretini soracak olursanız o da aynı ehliyet ücretinden hiçbir farkı yok. Aynı ehliyet ücretini ödüyorsunuz. B sınıfının yanına B artı D bir oluyor. Bu şekilde minibüs kullanabiliyorsunuz. B sınıfı ehliyeti olanlar e, moped, e, B bir yani dört tekerli motosiklet, traktör kullanabiliyorlar. Bunlar B sınıfı ehliyetiniz varsa kullanabileceğiniz araçlar. Yani otomobil, kamyonet, traktör, dört tekerli motosiklet, bunları kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında e, yine iki bin on altıdan sonra e, sisteme yazılmış otomatik vites araç kullanmak istiyorum diyenler otomatik vites ehliyeti alabilirler. Ehliyet sınavına da otomatik vites araçla girebiliyorlar. Lakin otomatik vites e, B sınıfı ehliyet alanlar manuel araç kullanamıyorlar. Lakin manuel ehliyet aldıysanız otomatik araç kullanabiliyorsunuz. B sınıfı ile alakalı e, olan bilgiler bunlar arkadaşlar. Ben bir iddia sonucu araştırdım. Araştırmalarımı sizlere de aktarayım istedim. E, araştırmamızın sonucunda B sınıfı ehliyetiniz varsa minibüs kullanamıyorsunuz arkadaşlar. Yine bu konuda veya herhangi bir konuda sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Araştırdığım, bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışırım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.